Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kayıttayız değil mi? Evet, kayıttayız. Bugün arkadaşlar Polat için, Polat dedi ki ben şarkı yapamıyorum, o yüzden bana şarkıyı yapar mısın dedi. İlk önce arkadaşlar başlıyoruz. Google'a giriyorsunuz. Buradan Ronaldo. Siz başka futbolcuları da yapabilirsiniz. Ben Ronaldo yaptım. Ya da Messi yapayım. Neymar yapayım. Neymar hiç yapmadım. Neymar editi hiç yapmadım. Neymar. Şöyle şundan alalım. Şöyle arkadaşlar onu böyle basılı tutuyorsunuz. Resmi indir. Lan şeye bastım. Resmi indire bastım. Bu girdi. Buraya da troll face yazın arkadaşlar. Troll face. Troll face'i yazdıktan sonra işte hepsi çıkıyor abi. Mesela bunu alalım. Bak bu güzel. Ben bunu sevdim. Bunu da indirdim. Şimdi çıkalım. CapCut'a girin tabi. CapCut çok önemli. Edit yapmanız için. Kayıttayız değil mi arkadaşlar? Evet, yeni projeler. Hadi gir bakayım. Girsene. Gir lan. Henüz medya. Ha, ne lan? Fotoğraflara girin. Buradan şu Neymar'ın fotoğrafını görüyorsunuz ya. Lan ne oluyor burada? Lan oğlum ben nereye geldim? Yeni projeye girin arkadaşlar. Oradan bu da Neymar'ın fotoğrafını alın. Güzelce şöyle burayı lan şurayı sil. Arkadaşlar burayı siliyorum ben. Buradan sonra en boy şuraya yapın. Ben böyle seviyorum o yüzden. Ya da şunu şöyle yapalım.
Tamamdır. Sonra burada efektler var. İsterseniz ne efekti varsa onu yapın. Ben burada salıncak yapıyorum. Salıncak seviyorum. Bana salıncak ver. Şu var. Evet. Salıncağı yaptınız mı? Böyle. Sonra ben şöyle geri yapacağım. Bu sefer şey yapacağım. Bildirme. Benim diğer var. Ben şunu yapacağım da. Yani diğerleri olduğu için. Şöyle. Evet. Şöyle. Bir arkadaşlar buraya geldiğinizde animasyonlar var. Sizde pro varsa prolardan da alabilirsiniz. Ben Girdap alıyorum. Ben Girdap'ı seviyorum. Ben bunu seviyorum abi. Bir de şurada da efektlerden ben şey yapıyorum. Çalkalaya bakayım. Çalkala, ben çalkalayı seviyorum. En güzeli bence. Ben çalkalayı şimdi aldınız mı? İşte çalkalayı da böyle yapıyorsunuz. Aynen. Bunu alıyorsunuz. Aldınız değil mi? Sonra oradan alıyorsunuz bunu. Sonra buradan bittiye basıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz. Polat için video yapıyorum. Bu video Polat için. Şu an çok iyi. Şu an 70 abone oldu. Tebrik ederim. Bu çok hızlı yaptın. Ben bile bu kadar.
Tam oluyor mu?
Up and drown in self-hatred, forget what I'm saying and where the beat go? Oh, ain't that
Evet arkadaşlar, böyle.
Up and drown in
Şimdi buraya Neymar. Neymar. Edit. Edit. Hoşunuza gitmiştir galiba. Arkadaşlar, hoşunuza gitmiştir. Çok teşekkür ederim. 1117 abonedeyiz. Çok ama çok teşekkür ederim. Bakalım Fransa, Türkiye, Cezayir. Çok teşekkür ederim. Ve bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Neden? Aha. Görüşürüz.